Bu salı BİM'de dev Ülker çikolatalı gofret doksan sekiz lira. üç litre Cola Turka gazlı içecek kırk dokuz lira elli kuruş.
Bim bim bim, kalbimde benim bim bim.
Bu salı BİM'de kırklı Queen bambu tuvalet kağıdı yüz doksan dokuz lira. sekiz kilogram Alo toz çamaşır deterjanı iki yüz doksan dokuz lira.
Bim bim bim, kalbimde benim bim bim. Garanti B B V A.
Gel. Ver. Sen, sen kimsin?
Senin Garanti B B V A'nın. İn, indirdin ya.
Aa.
Ya da. Aa. Bak şimdi.
Bankan yok arkadaşım olsa, bana cebim kadar yakın dursa,
Maaş yattı, yat yat. Eyvallah.
Çıktığım yolda benimle koşsa, bana yeni hayaller kurdursa. Diyorsan senin de bankan, diyorsan
Yavaş, yavaş, yavaş.
Hallederiz. Garanti B B V A, birlikte yaparız. Garanti B B V A'lıyız, birlikte yaparız. Garanti B B V A.
Garanti B B V A.
Bunu birlikte yapmayalım.
Okey.
U T T S yetkili montaj bayileri Pilot Garaj'ın sunduğu Arka Sokaklar devam ediyor.
Hani büyük başları yapıyorlar diye o ilacı. Bak bizimki de büyük baş uyandı ama.
Helal be, helal.
Hüzünler, mutluluklar yaşanır bir arada. Bambaşka bir hayat var arka sokaklarda. Suçun ortasında, ardında bekleyenim, gözleri yolda. Siren sesleri çıkmaz sokaklar, kadere yenik düşmüş hayatlar. Engel değil kör karanlıklar, içimde bir ses adını say-
U T T S yetkili montaj bayileri Pilot Garaj Oto Ekspertiz Arka Sokakları sundu.
İstanbul'da bulmamız gereken beş tane bomba var.
Size yirmi dört saat mühlet.
Neler oluyor çocuklar?
Terör saldırısı Rıza Baba.
Ne?
Kurtarmamız gereken bir müsteşar var.
Bir güvenlik görevlisi şehit, sekizi polis, on bir yaralı ve kaçırılan yabancı bir devlet adamı.
Neyi bilmiyordun lan? Ha?
Operasyon zamanı.
Hadi!
Bu adamlar daha dün bir sürü arkadaşımızı vurdu. Gözünüzü dört açacaksınız. Bir adım sonrasını düşüneceksiniz. Yanınızdaki arkadaşlarınızı kollayacaksınız.
O çocukları bizden başkası kurtaramaz. Hakan biraz acele et, kaçırmayalım adamı.
Yetişeceğim, merak etme.
Ne rezil bir gün.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle yedi Mart Cuma akşamı Kanal D'de.
Gabbo.